Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Değerli dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız Ermeniler ve bilimum Türk düşmanları tarafından yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenmeniz ve nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, Amerika'da Covid-19'dan ölenlerin sayısı 700 bini geçti. Amerika'da yeni tip koronavirüs salgınında yaşamını yitirenlerin sayısı son 24 saatte 614 artışla 700.941'e ulaştı. Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre Amerika'da virüs tespit edilenlerin sayısı 37.565 artarak 43.568.833 oldu. Virüs nedeniyle ülke genelinde can kaybı 614 artışla 700.941'e ulaştı. Kaliforniya 4 milyon 731 bini aşkın vakayla ülkede ilk sırada yer alırken bu eyaleti 4 milyon 83 bini aşan vakayla Teksas ve 3 milyon 620 binden fazla vakayla Florida izledi. Can kaybı sayısında Kaliforniya 69.246 ile ilk sırada yer alırken bu sayı Teksas'ta 65.785, New York'ta 55.434 olarak kayıtlara geçti. Amerika'da Covid-19 aşılama istatistiklerini takip eden Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi verilerine göre yetişkin nüfusun %77,5'ine en az bir doz, %67'den fazlasına ise iki doz Covid-19 aşısı uygulandı. Ülkede 214 milyon 700 870 binden fazla kişiye ilk doz, 185 milyon 143 binin üzerinde kişiye ikinci doz aşı yapıldı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Tekrar yeni haberimizde, son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.